Abi olmaktan korktuğum yerdeyim ya. Burası bana acayip sıkıcı geliyor. Yani uykumu getiriyor. Hiçbir şey yapasım gelmiyor. Böyle metin falan da kesmiyorum. Arkadaşın yanında takılıyorum falan ya. Çok sıkıcı ya. Gerçekten burada şampiyona kadar kasan arkadaşlara helal olsun. Yani böyle etrafta dolananlara. Ben gene öldük. Hiç üzerimizde rüzgar yok bu arada. Şöyle XP'yi göstereyim. De. Şunu şuraya al. 280. Hani size de bir kafanızda bir şekillenme olsun diye söylüyorum. Evet, XP kötü gelmiyor. Geldiğimde XP 4'tü. Şu an 13. Güzel, eyvallah ama yorucu. Bir metinden ne kadar geliyor? Şöyle bakalım. 13'ten 14 olacak mı diyeceğim de slottan oldu zaten. Kafanızda mental olarak bir hani tecrübe puanı ne kadar gelir diye merak ederseniz 111 level 280 XP droplu bir hesapta bu kadar oluyor agalar. Ve para çok az atıyor. Keşke hani sonuçta buraya kadar getirmişiz içeri. Şuradan 9 yank almayalım, anladın mı? Bu 9 yank iyi bir yank değil yani. Köpek kesmiyoruz abi. Ya bence minimum ne kadar olabilir? 2 yani 5K alalım, 10K alalım. O da 10K çok mu olur ya? Yo, olmaz aslında. Şimdilik bu kadar. Bu bir saat süre geçsin. Ben de bu arada ejderha madalyalarını harcıyorum abi takır takır. Evet agalar, hoş geldiniz. Bugün bir simya denemesindeyiz. Öncelikle altyapıları göstereyim. Gayet güzel altyapımız var. Yavaş alan mı yok? Evet. Ne yapalım? Şöyle yapalım. Şunları bir açalım. Şunu şuraya, şunu şuraya. Şöyle bir yanlamasına koyalım da. Zırt pırt bununla uğraşmayalım.
Şurayı bir sizinle minikten açalım. Hem konuşacağım bir konu var. Arkadaşlar sürekli internette, YouTube'da şey görüyorum. Yayıncıların önceden PvP oynayan, P sunucu oynayan yayıncılar sürekli nasıl diyelim, tekrar geri dönmeye çalışıyorlar. Dürüstçe adamlar demiş ki biz itemi sattık. O zaman paraya ihtiyacımız vardı. Karakteri zaten ban yemiş. Sanırım simyayı satmış birisi, elmas simyasını. O an nakite ihtiyacı varmış. Yani Türkiye'de yaşıyoruz. Kimse Almanya'da yaşamıyor. Anlayışla karşılıyorum. P sunucuya geçmesinin sebepleri de birkaç kişi aklına girmiş. Tahmin ediyoruz kimlerin girdiğini zaten. Niye geri geldik geni sorduğumuzda da hani niye vazgeçtiniz? Yani şey yapmıyorlar. Oyunu oynayıp yani P sunucu atıp atıp tekrar yeni şey yapıp o arada tekrar Metin 2'ye geri dönelim veya Metin 2 olmazsa tekrar P sunucuya devam ederiz demiyorlar. Dikkatinizi çekerim. Yani eğer P sunucuya biz bir daha girmeyeceğiz. Zaten siz bizi reddetseniz de biz girmiyoruz diyorlar. Şimdi bu şu açıdan gayet güzel. Yani adamlar demek ki geri gitmeyecek. Kitlesel veya herhangi bir problem olmayacak. Zaten Metin 2 tekrar eski oyuncularla dönen bir oyun. Yani yeni nesil Riot Games'in yaptığı Valorant, LoL, biraz daha eskiler CSGO, CSGO Global dediğimiz kesime hitap ediyor. Onun haricinde oynayanlar var. Steam'de takılanlar var. Yani kimse yeni girip de Metin 2 neymiş bir oynayalım demez. Bu oyun 2007 Mayıs aylarında, Mart, Nisan, Mayıs aylarında falan çıktı. Yani 2004, yani 2007'de Türkiye kısmına geldi. Ondan önce de sanırım 2004'teydi. Dediğim gibi yani ekstra bir zarar olmaz, yararı olur. Herkese ikinci bir şans verilmeli mi? Verilmeli. Ne adamlara verildi ikinci, üçüncü şanslar. Yani şimdi işin bir de bu tarafı var. Bunlara verilmeli mi? Kesinlikle verilmeli. Daha önce ikisini de YouTube videolarını izliyordum. Gayet güzel edit yapan, gayet güzel YouTuber, streamer veya influencer artık adını ne koyuyorsak. Yani kötü bir taraflarını PvP'ye başladıkları zaman çok üzüldüm. Bu yanı vardı. Onun harici ekstra bir yanı yok. Bence af çıkmalı. İnşallah çıkar. Çıkacak gibi mi? Ben pek sanmıyorum. Nedense bu ikisine karşı yönetim biraz katı. Öyle mi olmalı? Öyle olmalı ama en başından beri böyle olmalıydı. Yani bir kişiye izin ver, yani 10 kişi geldi birini alalım değil de abi gittiniz o zaman hiçbir zaman geri gelmeyeceksiniz denmeliydi ve şu an daha önce P sunucuda oynayan fakat şu anda yani yayını da yapmış, hala yayın yapan, geçmişte de P sunucusunu yayın yapmış insanların şu anda da yayın yapamaması lazımdı.
Ben bunu savunuyorum. Yani eğer o adamlara hak verildiyse bu adamlara da bir tane daha hak verilmeli ya. Bir şey olmaz yani. Ve buradan çıkar yani Metin 2'de biz şey yapamadık. Bari Pi sunucusunda paramıza bakalım diyen tipler de değiller. Peki diyeceksin. Maddiyat tekrar bozulursa yıl 2024'e giriyoruz Efe. Ne olacak derseniz abi ona benim de bir fikrim yok. Ya bunu da artık onlar şeyle konuşmalı. Yani adamlara şunu nasıl diyecekler, nasıl bir garantisi yok zaten güven ilişkisi de. Tabii güvenleri de bir kere sarsıldı yönetimin. Kesinlikle hak veriyorum. Diğer insanlar nasıl güven sağladı? Bunlar da o şekilde bir şekilde yapsın yani. Çünkü severek, yani geçmişte severek ki hiçbir zaman Pi sunucusu videosu izlemem. Kesinlikle çok sıkıcı bulurum çünkü orada farm yaptıran elemana günlük 100 TL veriyorlar abi. Onlar farm yapıyor, anladın mı? Veya GM'ler direkt yardım yapıp geçiyor. Öyle ekstra bir zamazingosu olduğunu ben düşünmüyorum. Yani bunun altında yatan şeyler de var. Ben öyle yani el altı yardımların olduğunu düşünüyorum ki bunu kanıtlayan sistemler mevcut. Yani YouTube videoları var. Adamlar edit item olsun, normal item olsun veriyor. Tabii böyle bir skandal geçmiş yönetimde yaşandı. Bu yönetimde böyle bir sıkıntı yaşamadık. Gayet güzel yönetim. Yani ondan yana benim bir sıkıntım yok açıkçası. Bence bu konuşulup düzeltilebilecek bir şey. İnşallah olur. Yani iki arkadaşı da severim. Real'de bir tanışmışım. Herhangi bir şekilde ticaret yapmışım. Bilerek yok. Aynı sunucularda da galiba oynamadık zaten. Ama inşallah yönetim kabul eder. Sonuçta ne adamları kabul ettik. Yani bu adamları da kabul edelim ya. Bir şey olmaz. Ben böyle düşünüyorum. Bunları bir endere atayım şimdi simyaları. Hemen geri geleyim. Geldim. Abi şu geçsin ya. Bunlar değerli çünkü. Şu yanabilir. Tamam. Şu geçsin. Şu da geçsin. Tamam. İki yakut geçirdik. Bu yansın. Şu geçsin. Çok iyi. Tamam. Buradan sonrası öyle şu önemli de şu değil mesela. Tık tık tık. Oo, bir kapataç mı yapalım abi? 3'te 3'te yakmazsın ya. Ayıp günah. Biz bunları emekle kasıyoruz oğlum. Şş, kendine gel. Alo. Şöyle bir hareket et. Hani emek verdik ya kral. Hani kral emek verdik ya. Neyse sağlık olsun. Şimdi gidelim. Biraz ne yapalım? Eldiven düşürelim. Ben bir yukarı doğru çıkayım. Geliyorum.
Biliyorsunuz.
Şimdi yukarı çıktım. 4 tane kendim topladım yerden. Şimdi bunları en basit nasıl topluyoruz ben size göstereyim. Bunun dakikası var abi. 1, 3, 5'te farklı, 2, 4, 6'da farklı. Onların dakikasını alın. Zaten metni birileri kesiyor. Hırsız eldivenlerin çoğunu almıyor. Alan olursa da yazın. Müsaade et de ben toplayayım falan. Zaten çoğu kişi toplamıyor. Siz toplarsınız abi. Bu kadar basit. O yüzden 95 üstü çar daha güzel oluyor. Tabii 110 üstü atarsanız abi o apayrı bir evre. Orada daha rahat edersiniz. Mesela bak bir metin kırılmış. Gidiyorum yanına. Ölüp ölmemem önemli değil. Şöyle bakarken ölebilirim. Bak nerede? Bu tarafta yok. Gözlük de yok. Çok iyi göremiyorum ama. Bak burada yok mesela, değil mi? Buradan yürüyelim. Buralarda var mı? Şöyle gelelim. Bu adam topluyor galiba ya. Ya aha şurada var. Bak. Şimdi buraya baktık. Şunu aldık. Ne alalım başka? Burada alınacak bir şey yok. Şunu alalım. Bir ölelim. Şimdi iki havuza baktık ya. Şu ileride iki metin daha var. Boş verin abi. Atın base'i. Gene geldik Sezar'ın yanına. Bastık potu. Bu benim işime yaramaz da neyse ya. Millet yere atıyor. Ben de 6-7'yi P'leyemedim zaten. Bunu şuraya tekrar gelelim. Bak millet kesiyor bir şeyler. Şöyle gidelim bakalım. Ejderha tanrılarını isterseniz toplayın abi. Artı basarsınız. Ah yerden 12M abi. Direkt 12M. Hiç lamıcım o yok. Direkt 12'ye koy. Direkt çekilir. Bak şunu kimse kesmemiş. Unlucky diyeyim. Şanssızlık. Bak bu abimiz bir şeyler kesiyor. Ha, daha demin de kesen buydu. Bu abinin peşine de takılabilirsiniz. Şöyle sanırım başka yok ya. Şuradan bir mor potu alalım da. Sonra ya hak deyip. Bak görev kitabı 3. Topla. Direkt topla bunları. Ayrıca ileride titan dioksit de atabiliyor yerden. Onu da alırsanız abi 2-3 ona direkt okutursunuz. Geldim. Bak bunu da kesmemiş. Niye kesmiyorsun be adam? Ayıp değil mi lan? Attık base. Şimdi CH atıyorum. CH4'e geçiyorum. Aynısını iki havuza da yapıyorum. Böyle böyle topluyorum.
Bak geldik. Adam kesmiş. Büyük ihtimal toplamak istememiş olabilir. Salmış olabilir. Şunları alalım. Şimşek pençesi, hızlı saldırı. İkisi de para etmez ama hava kılıcı çıkabilirdi abi. Buradan ya Allah yürüyelim. Şunları toplayın bak, bir karlı çıkmış. Şunu at, şunu al. Mor potları da toplayacağız böyle böyle. Bak şurada dediğim bir metin var. Bunu kesen oluyor genelde. Burada bir metin var. Ruh taşı, cesaret pelerini, hırsız eldiveni alacağım şimdi onu da. Tecrübe yüzüğü bak. Mis gibi abi. Ben ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım bak. Görüyor musun? Burada titan dioksit de atabilirdi bu arada. Ya onu da bil. Bak büyü çözme boş. Atalım base'imizi gene. Şuraya beni bir sal bakayım. Şunları gene atalım. Petiniz varsa yedirin abi. Gayet okey. Bak bunlar direkt pete yemdi. Bunu niye aldık bilmiyorum. Boş geç. Bunu da boş geç. Bak 12 M bu. Tanesi B M bu. 20'li cesaret pelerini abi. Hiç yoktan iyidir. Topla. Buradan devam. Bu arada Manmus falan varsa zaten ölmezsiniz. Daha hızlı koştuğunuz için ama bak gene biri kesmiş. Gel abi şöyle. Bak. Bunları yedir abi. Bak artı 7. Bunları bas 9'a veya buradan direkt şeye geç. Bir dakika. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Bak karanlık vuruş çöp at. Mesela bunları topla. Tamam mı? Çiçek gibi. Dost doğru yapıştır şeye, kuleye. Kulede kendin bas. 10 numara 5 yıldız aktivite abi. Hem oyundan biraz keyif al. Şansın dene. Dur biraz ilerleyelim. Burada ne var ne yok. Sağlam ipler. Eski serverda olsak para ederdi. Yeni serverda olsak. Bak. Ne var burada? Şu bakalım beraber. Bak bunların hepsi şu hariç. Ya bunu da yedirebilirsin tabi de. Pete yedir abi. Mis gibi aktivite bak. Yedir geç. Şimdi C'ye atıyoruz.
Beraber atalım hatta. C4, mesela 6'ya girelim. Bak leylak meylak topla. Ejderha tanrısı. Artı 9'a basarsan eğer kulede deli para. Topla. Mor iksir topla. Direkt. Acıma. Bak çiçek miçek ıvır zıvır. Bak bir metin kesmiş adam. Hırsızın eldivenini alıyor mu ya bu adam? Daha demin kesen adam büyük ihtimal hırsızın eldivenlerini topluyor. Çünkü yani düşmeme ihtimali yok gibi bir şey. Bak bunlar gene. Direkt yedir geç. Unutkanlık kitabı. Sanırım metin yok. Şu eleman var bir tek. Mis gibi kasılıyor adam. Burada kimi niye kestiniz oğlum? Manyak mısınız? Bak çarın itemleri yok ha. 15 şimşek 2000 EP. Güzel ama hani işimize yaramıyor. Art 4 seyir 35 ort. Boş. Buz tılsım boş. Art 4 ayakkabı. Bak 3 tane pelerinimiz, 3 tane tecrübe yüzüğü bulduk bile. Şuradan bir az skill at. İşte ETP'ler de hala yere düştüğünde toplanabilir olsa var ya. Bildiğin ganimet. Bak combo ustadın ıvır zıvırı. Bak görünmezlik pelerini. Bak şeftali çiçeği. Büyük ihtimal bizim gibi toplayan başkaları da var. O yüzden bulamıyoruz şu anda da. Normalde çok fazla olmuyor. Bugün bak daha deminki karakter atan arkadaş da bizim kafadaydı. Bugün niyeyse konuşamıyorum. Tamam at burada base'i şimdi delikanlı gibi. Veya dur atma. Şuradan bir çıkış atalım. Saydım diye nick mi olur oğlum? Zarar etme. C1 gir.
Bak buraya eldiven için daha iyi. Niye daha iyi? Bak direkt adamlar, çarlar belli. Şampiyonlar. Tıkır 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 keserler bunlar abi. Daha rahat karakter atarsın. Kafan daha çabuk eder. Mesela 4 geçe metin yoktu. Bir daha metin geldiğinde başlarında bekleyeceksin. Geldik C5'e. Şöyle bir tur atalım. Bak gene metin yok. Metinlerin zamanlarını tabii aklınıza tutun abi. Onu bir yere not edin. Ona göre hareket edin. Şimdilik bize bu kadar metin yeter. 5, 6, 7, 21 saat yani bir gün. Yani bir gün 24 saat diyen olacak şimdi eminim de. Neyse. Bak bu arkadaş kesin metin arıyor. 3'e girelim. Bak metinler çıkmış. 120 lira orman metinleri burada var. Ama bunlar bunu kesemiyor. Bunlar kesene kadar ömürleri biter. Arkadaşlar şuraya bir yanaşın ya. Şuraya gel şuraya bak. Burada metin var. Kes bakayım metni. Şu metinler kesilsin, ben geliyorum. Şimdi Oçar için app kuponu alacağız abi. Oçar için bir app kuponu da alalım. Diğerleri. <laughs> Bu nasıl bir yazış? Kör oldum. 50 app kuponuna kadar 1.12. 100'üne kadar. Abi 1.12 almak daha mantıklı. Abi 1.9'a kurdu adam. Direkt çekelim. Çekilmiyor. Ugursuz Bekir sağ. Hocam kuracaksan yazamadık. App kuponunu alalım. Seni bekleyemeyiz ya. Bunlar da hazırlanıyor oğlum. Şunu alalım. Gerçekten mi ya? Bu kadar açgözlü müsünüz oğlum?
Şimdi diğer çara geçiyoruz hemen.
Milyon.
Şimdi ticaretimizi atalım. Şuradan da bir app kupon. Nerede app kuponları? Gayet okey. Aç abi. Aç abi. Ekran geldi. Bunun neye eksik? Nesneyi düşürme ve yerdeki yank mı abi? Hırsızın eldiveni. Şunu al. 15 günlük. Üçüncü el. Şunu da 45 günlük al. Tamamdır. Şimdi gene klasik ASD. Şuraya bir gel. İlk önce neye bakalım? Arama. Antikamız var mı? Var. Elmaslar 1.61. Mükemmelimiz de var. Şu efsanevi. Allah dedirtti bak mükemmel. Efsanevi elmas 4.69. Yakut. Yakutumuz var eminim. Yakut. Abi bu ne? Ben düz 3'e kurarım abi. Yeşim var mı? Yeşim de var bak. Yeşim. 92'ye yaz. Safir'e bakalım. Safir banko var. Safir 76'ya yaz. Granamız var mı? Var. Grana 71. Grana. <laughs> Konuşamadım gene. Ya bugün var bir mallık da anlamadım. 10x abi 1.7. Şimdi buradan geliştirmeler, diğerleri Zen. Aa, burada yok mu? O zaman nerede olur? İksirler, kullanım malları mı? Evet. Bak ha. Zen. Yaz abi 14. Açalım birlikte bir pazar. A A A A. Genelde ben böyle yapıyorum. Şunu bir 14'e at.
Şunu 1.7 dedik. 7'den kastım bu. Küsuratlı yapıyorum ben. Uğraşmıyorum hiç. Şöyle 1.61. Şunu da 1.61. Direkt 3 abi. 3 3 3 3. Buradan 12 won geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Yeşim 92 miydi? Evet. Goblin piyasanın anasını ağlattı beyler. Safir 76. Bu arada kedim hapşırıyor. Hasta oldu da biraz kendisi. Veterinere götürün demeyin. Zaten veterinerim. Hastalığını da biliyorum. Semptomlarını da biliyorum. Halledeceğim, merak etmeyin. Şunu da abi bir M'den at gitsin. Uçan tılsım. Bir M'den at. Şunu da bir M'den at. Aa, razolara bakmadık lan. Neyse. 6.5'a 6.4'e atalım o zaman. Giderse gider. Ben altın 4'ten satmak istedim. Alınacağı varsa alınır, alınmayacaksa alınmaz abi. Bu kadar kasmaya gerek yok. Millet 7'den satıyor geceleri. Ben sabah bir kuruyorum 5'e. Niye bu kadar 2M düşürüyorsunuz ki abi? Çok büyük fark eder yani. Şunları da kuralım. Şu an aslında 7.5'muş ve ben 6.4'ten satıyormuşum değil mi? Hiç sanmıyorum ama alınmayacaklar yani. Hava kılıcı 10 M'e koyalım. Bakmadık işte bunlara, eşeklik ettik. Tamamdır. Şimdi buna bastım. E'ye bastım. Başka bir ekrana tıkladım ve böyle oldu. Şimdi ben videoyu editliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız buraya kadar gelen arkadaşlar çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek dileğiyle.